Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Treleçe yaptık arkadaşlar kızımla birlikte. Bu sefer de çikolata soslu yaptım arkadaşlar. Karamelli olan kanalımda mevcut. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Bu sefer de çikolata soslu, bir diğer ismiyle de karaliçe yaptık arkadaşlar. Evet. Çırpıcımızda şefimde beş adet yumurtayı koydum. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi koydum. Kapatıp güzelce şöyle bir çırpacağız arkadaşlar. İki şekilde de gerçekten çok güzel oluyor. Ee, karamellisi de çok güzeldi ama çikolata soslusunu da gerçekten çok sevdi ailece herkes. Evet. Köpürene kadar çırptıktan sonra ununu ilave ediyorum. Burada kızım yardım ediyor bana. Önce bir buçuk su bardağı ununu ekledim. Şöyle spatula ile güzelce bir karıştırıyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada borcamımızda güzelce dikdörtgen borcamızda yağlıyoruz tabanını. Harcımızı kalıbımıza döküyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Fırınımızı açtık. Bu arada yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Isınmış olan fırınımıza gönderiyoruz. Birçok aşamadan geçiyor. Zor gibi görünüyor ama yapması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Şimdi üç buçuk dört su bardağına yakın sütümü karıştırma kabıma aldım. Yarım yarım su bardağı şekerimi ilave ettim ve bir pakette sıvı kremamı ilave ediyoruz. Ve onu da güzelce çırpıyoruz. Bu şerbet olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Fırınımız da zaten ocakta pişiyordu.
O pişerken biz malzemelerimizi hazırlıyoruz. Evet, şimdi de krem şantisini çırpıyoruz. Tekrar mikserin içerisine iki paket krem şantiyi ekledim. Evet, şimdi de sütümüzü ilave ediyoruz. Toplamda üç çay bardağına yakın süt ilavesi yapıyoruz. üç çay bardağı, bir de çeyrek bardak kadar süt ilavesi yaptıktan sonra koyu bir kıvam alana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, kremamız da hazır şimdi. Şimdi diğer bir malzemeyi hazırlamaya geçtik arkadaşlar. Çikolata sosu. Tencereme iki buçuk su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Bir pakette çikolata sosu ekleyip ocağımda koyu bir kıvam alana kadar karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Evet, bu tarifimizde bol süt gerekiyor arkadaşlar. Yani hepsi de sütle yapıldığı için çikolata sosu, krem şantisi, üzerinin e, şerbeti sütle yapılıyor. O yüzden birazcık fazla süt gidiyor arkadaşlar. Evet. Koyulana kadar böyle karıştırarak pişiriyorum. Ocaktan alıp bunu da soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. yüz seksen derece yirmi beş dakikada pişirdiğimiz kek harcımızı şimdi bir çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Şerbetini kolaylıkla içerisine çeksin diye arkadaşlar. Evet, şerbetini üzerine ılımış olan kekimizin üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz. Tekrar hatırlayalım isterseniz, sütümüzün içerisinde üç buçuk dört su bardağına yakın sütümüz vardı. Yarım su bardağı şeker, bir paket sıvı krema karıştırdık arkadaşlar. Üzerine bolca gezdiriyoruz. Hiç merak etmeyin, sütünü tamamen çekecektir içerisine. Bakın, hiçbir süt kalmadı. Tamamen içerisine çekti. Şimdi hazırlamış olduğumuz krem şantiyi dolapta bekletiyorduk. Şimdi onu aldık tekrardan üzerine. Güzelce gezdiriyoruz. Birazcık krem şantiden ben ayırdım buzdolabı poşetinin içerisine, üzerine süslemek için kullanacağım.
Her tarafına güzelce kaplıyoruz krem şantiyle. Daha sonra da çikolata sosunu, soğumuş olan çikolata sosunu üzerine güzelce eşit gelecek şekilde dökerek sürdük arkadaşlar. Dolapta bir saat kadar beklettikten sonra şimdi ayırmış olduğumuz krem şantiden üzerinin süslemesini yapıyoruz. Şeritler halinde çekiyoruz bu krem şantiyle. Ara kısımlarına birazcık daha yapalım. Biraz daha sık olsun. Krem şantimiz var nasıl olsa. Hem değerlendirmiş olalım hem de daha bir güzel görüntüsü olsun. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çikolata soslu da denemenizi tavsiye ederim. Karamellisi de çok güzel. Dediğim gibi o da videomda mevcut. Çikolata soslusu da gerçekten harika. Çikolata sevenler için kaçırılmayacak bir tariftir arkadaşlar. Şimdi bir kürdan yardımıyla da üzerinin şekillerini veriyoruz arkadaşlar. Görüntüsü, lezzeti gerçekten mükemmel oldu. Yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de belki de yapmışsınızdır, biliyorsunuzdur tarifi. Ama ilk defa deneyecek olanlardan yorumda bekliyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir tarif olmuştur size de. Şimdi de dilimleri ayırıp servisimizi yapacağız arkadaşlar. Burada da size bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorumlarınızı da yaparsanız beni memnun edersiniz arkadaşlar. Yeni tariflerden haberdar olabilmek için de bildirim zilini açarsanız sevinirim.
Evet, biz servisimizi yapıyoruz. Bakar mısınız? Gerçekten harika görünüyor. Bir dilim asla yetmedi. Yiyenler iki üç dilim yedi arkadaşlar. Sütlü bir tatlı olduğu için çok da ağır olmuyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. Evet, son halini size gösterirken ben de veda edeyim arkadaşlar. Bugün de bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.